Bugün sizlerle video çekiyorum.
Ne? Mobilen.
Evet, eğer istediğiniz bir film varsa ve ona siz bakamıyorsanız o zaman nasıl bakılır?
Neyse bu. Sonra uğraşırız. Haydi. Haydi. Haydi bakalım.
Evet, gidiyorsunuz Google'a.
Bakalım, bakalım, bakalım.
Biz baktık az önce.
Açılsın bakalım.
Evet, ben de bunu arkadaşlar bir videodan gördüm.
Bak biraz kasıldım dünden.
Evet.
Paramı görebilirsiniz.
Ben şimdi baktığımıza yapacağım.
Biraz çok olabilir.
İstediğiniz Recep İvedik'e de bakabiliyorsunuz.
Param biraz çok olabilir.
Bakın.
Acaba neden?
Ee, ben bizim baktığımız arkadaşlar, bu arada arkadan sesler geliyorsa ayrı video çıkıyor, o yüzden olabilir.
Biraz sesini alalım. Boss fight falan var.
Evet, nasıl mı?
Kaç istiyor sıradaki kahraman yirmi iki trilyon.
Biz çok istiyorduk. Enes Batur hayal mi gerçek mi? Red film yazıyoruz. Ben isterseniz böyle alayım.
Tam ben bulmuyorum. Ben şu kafası da korsan arkasında da şey olan
Hatta şöyle. Heh, işte Enes Batur hayal mi gerçek mi? İzle. iki bin on sekiz Red film izle.
boss fight.
Hep basıyoruz.
Hmm, çok zor. Yani hiçbir şey değil. Anca bunu söyleyebilirim.
İşte burada geliyor.
Çok.
Başlatıyoruz.
Bundan başka bir şey söyleyemem.
Ve
Haydi bakalım.
bakalım gelecek mi?
Haydi bakalım.
Merak ediyorum. Biz baktık arkadaşlar. Bu kesin gelir. İşte gördüğünüz gibi. Reklam atla. Evet arkadaşlar, reklam gelebilir.
Boss fight olduğu için hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada herhangi bir filmi ben baktığımız için biz. İşte.
Aha hediye kutusu.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
iki trilyon para benim.
Eminim beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. İşte böyle istediğiniz bir filme bakabilirsiniz. Hoşçakalın.